Vosvoslu Hayat kanalından herkese merhaba. Bugün Bulut Bey ile Beynam ormanlarına kaçtık. Neden mi? Macerapark için. Burası iki parkur otuz beş oyundan oluşuyor. Ancak ilk parkur düzenlemede olduğu için biz sadece ikinci parkurda oynayabileceğiz. Buyurun hep beraber görelim.
Evet, parkurumuz bitti. Çok inanılmaz keyif aldık, eğlendik. Bazı bölümlerde zorlandığımız da oldu tabii ki. Buranın sahibi Mevlüt Bey. Mevlüt Bey'le kısa bir sohbet etmek istiyoruz. Mevlüt Bey merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız?
Nasılsınız? <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun.
İyiyim. Siz nasılsınız? Hemen geçeyim.
Sağ olun.
Şöyle. Ee, biz burayı reklamlardan gördük, bir uygulamanın reklamından ama çok beğendik, geldik.
Hı hı.
Ee, henüz yapım aşamasında değil mi? Daha yeni yeni açılıyorsunuz.
Kısmi kısmi yapıp yapıp ilerliyoruz.
Hı hı.
Şu an macera parkımız, paintball alanımız, piknik alanımız, barbekülerimiz, masalarımız, V C çeşmeler, onlar hazır durumda.
Güzel. Hı hı. Evet.
Projenin kalanı da devam ediyor.
Çok güzel. Peki kalanında ne var? Gördüğümüz kısım çok güzel. Bizim hoşumuza gitti.
Şu an e, Beynam Atatürk Ormanları kalıntı orman.
<laughs>
O yüzden izin almamız bayağı uzun bir süre sürdü ve burada ağaçlara hiçbir şekilde zarar vermeden, Macera Park'ta ağaçlara zarar vermeden yapılmıştır.
Hı hı. Evet. Mümkün olduğunca aynen. Kesinlikle kesme, biçme vesaire.
Çivi çakılmadan, kesme de yoktur.
Evet.
Çivi de çakılmamıştır ağaçlara.
Hiçbir şekilde. Hı hı.
Şu an lokantamız yapım aşamasında.
Hı hı.
Lokantamızda özellikle sabah kahvaltısı yöresel ürünlerle, e, kır kahvesinde.
Evet. Çok güzel olur.
Ondan sonra hemen peşine, lokantanın peşine biter bitmez inşaatı kamp alanımıza başlayacağız.
Hı hı.
Kamp alanımızda buzdolabı hizmetimiz olacak.
O mükemmel yani.
İşte ahşap dek, V C'ler, banyolar, çeşmeler ve aydınlatmak için elektrik.
Hı hı.
Ee, özellikle çadırlara elektrik vermeyeceğiz. Telefon şarjı ve benzeri işler olmasın diye.
Eyvah.
Ama aydınlat, aydınlatmayı sağlayacağız.
<laughs> O zaman karavanlarla gelenler <laughs> bol bol elektriği kullanacak.
Karavan alanı da evet, çok müsait bir alanımız var karavan alanı.
Hı hı.
Burası toplamda sekiz yüz seksen iki dönüm.
Çok güzel. Mükemmel.
Ee, on altı milyon metrekarelik bir ormanın on altıda birindeyiz biz. Yani normalde on altı bin dönümlük bir arazinin sekiz yüz seksen bin dönümündeyiz.
Evet, on altı bir.
Çok büyük bir orman burası. Ankara'nın en kalıntı ormanı.
Evet, güzel.
Ee, daha sonra bir hayvanat bahçesi projemiz var. Mini hayvanat bahçesi diyelim, böyle çok cafcaflı bir şey değil.
Hı. Gezmek için güzel bir yer olacak.
Evet, trekking yolları, at biniciliği, at parkurumuz var burada.
Hı hı.
Müthiş bir safari parkurumuz var.
Hı hı.
Toplamda on altı kilometreye kadar gidip gelişimiz var. sekiz gidiş, sekiz gelişimiz var.
Mükemmel. Bitişini iple çekiyorum şu an buranın.
Fakat evet, fakat çok, yani şöyle söyleyeyim, Ankara Bozkırı'ndan beklenmeyen bir parkur orası. Ben atla, şu an güvenlik için atla gezerken orayı kullanıyoruz.
Evet. Hı hı.
At parkurumuz var. Aynı şekilde bisiklet için iki ayrı etap meydana gelecek.
De yer olacak.
Bir freelance dedikleri iniş etabı var. Burası yüksek olduğu için bin beş yüz metreden bin yüz metreye kadar bir iniş etabımız var.
Bayağı yüksek bir şey.
Onunla da Türkiye birincisi bir kardeşimiz var.
Hı hı.
Onunla beraber çalışıyoruz. O hazırlayacak buradaki parkuru.
Mükemmel.
Bir de normal bizim gibi insanlar için bir bisiklet parkurumuz olacak. E, at parkuru, bisiklet parkuru.
Hı hı.
Onun yanında hemen şu sol tarafımızda bir gün batımı kafemiz var. Güneş burada tam solumuzdan batıyor.
Oo. Hmm.
Ee, kötü alışkanlık olarak nargile, efendime söyleyeyim çay, kahve vesaire benzeri bir kafemiz hizmete girmiş olacak.
O manzarayı görebileceğiz. Hı hı.
Bunların tamamı önümüzdeki sene sezona hazır olur. Ama şu an e, lokantamız ve işte e, yukarıda kamp alanımız bir ay içinde bitmiş olacak.
Mükemmel. Seneye yaz.
Bir ay sonra burası bir çekirdek tesis haline almış olur. İşte kamp alanıyla, lokantasıyla, macera parkı, piknik alanları ve paintball'uyla e, bir rekreasyon merkezi haline getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Hı hı. Vallahi mükemmel. Şu an kafamda canlandırıyorum. Bayıldım. <laughs> Malum pandemideyiz. Herkes evde inanılmaz sıkılmış durumda. Enerji atmak istiyorsanız mutlaka buraya gelin. Ankara'ya çok uzakta değil zaten. Ee, bir saat mi sürüyor? kırk beş dakika mı?
Yani otuz beş kilometre Kızılay Meydan.
Hı hı. Ha, mükemmel. Yani biz Keçiören'den geldik ve Vosvos'la geldik biliyorsunuz. Her yere <laughs> Vosvos'la gidiyoruz. Ortalama kırk beş elli dakika falan sürdü. Tabii ki güncel araçlarla siz daha kısa sürede gelebilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi buranın bitmiş halini gerçekten çok merak ediyorum. <laughs> Kesinlikle bekliyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum Mevlüt Bey.
Biz direkt ben teşekkür ediyorum.
Çok hoş bir sohbet oldu.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.